Radyolojik bulgularını da ben defalarca inceledim. Bu tümör dışında akciğerin diğer parankiminde... Şimdi şöyle ilginç bir vaka, literatürde eşine az rastladığımız bir vaka. 52 yaşında bir erkek hasta, Kahramanmaraşlı ama Ege'de bir yerde çalışıyor hasta. Orada göğsünü bir zemine çarpıyor, göğüs ağrısı şikayeti oluyor. Şikayetleri gerilemeyince bir üniversite hastanesine başvuruyor. Tabii rutin tetkiktir travma sonrası çekilen grafiler. Hastaya öncelikle bir akciğer filmi çekiliyor. Hastanın sağ akciğerinde hatırı sayılır büyüklükte 4 santimetreye ulaşan bir lezyon tespit ediliyor. Ondan sonra hastaya bir akciğer tomografisi çekiliyor bu defa. Yine sağ akciğerinde 4 santimetre büyüklüğünde radyolojik özellikler olarak akciğer kanserine çok benzeyen lezyonlar görülüyor. Bir lezyon görülüyor. Ve hastanın bunun dışında bir şikayeti yok. Yani öksürük, nefes darlığı, vücut ağrısı gibi bize COVID enfeksiyonu çağrıştıracak, düşündürecek bir bulgusu yok. Hastada ön planda akciğer kanseri düşünülerek bir PET-CT planlanıyor. PET-CT de akciğer kanserini teyit etmek veya ekarte etmek için başvurduğumuz bir görüntüleme yöntemidir. Hastaya çekilen PET-CT'de de akciğer kanseri tanısı destekleniyor. Hastaya bir operasyon, bir cerrahi ameliyat planlanıyor. Tanı ve tedavi amaçlı, hem tanı hem tedavi olmak niyetiyle. Tabii hastamız Kahramanmaraşlı, memleketine gelmek istiyor. Hem önemli bir tanı almış akciğer kanseri hem de ameliyat kararı verilmiş. Bu operasyonun Kahramanmaraş'ta gerçekleşmesini tercih ediyor ve tarafımıza başvurdu. Biz de hastanın bu başka şehirde çektirmiş olduğu PET-CT'lere, tomografilere, grafilere baktığımızda bizde de akciğer kanseri yönünde bir ön tanı fikri oluşmuş oldu. Ve yine söylüyorum, hastanın kliniğinde bize COVID enfeksiyonu çağrıştıracak hiçbir şikayeti yoktu. Biz de hastaya bir ameliyat planladık. Hem tanı hem tedavi amaçlı bir akciğer ameliyatı planladık. Ve Sağlık Bakanlığımızın kuralları gereği ameliyata alacağımız her hastaya ameliyattan bir ya da 2 gün önce bir PCR testi yapılır. Covid PCR testi. Hem ameliyatı yapacak ekibin hem de hastanın güvenli ameliyatının olması amacıyla. Biz de hastaya PCR testi yaptık ve hastanın Covid PCR testi pozitif geldi. Ve hastaya antiviral tedavisini verdik. Covid'e yönelik tedavi verdik. Evine gönderdik. 14 gün sonra tekrar başvurmasını, PCR'ı negatifleşince ameliyatını o zaman yapabileceğimizi söyledik. Hasta tedavisini aldı. 14 gün sonra tekrar tarafımıza başvurdu. Tekrar PCR gördük hastadan. Artık negatifleşmişti. Ameliyata hazırladık tekrar hastamızı. Ve son kez bir akciğer tomografisi görme gereği duyduk. Son kez çektiğimiz akciğer tomografisinde az önce bahsettiğim lezyonun tamamen ortadan kalktığını gördük.
Şimdi bu durumda eğer bu akciğer kanseri olmuş olsaydı tümör bu şekilde ortadan kalkmazdı antiviral tedaviyle. Akciğerde yer kaplayan ama kanser olmayan bir takım hastalıklar vardır. Onlar da antiviral tedaviyle ortadan kalkmazlar. Bu hastanın COVID pnömonisini bu şekilde geçirdiğine kanaat ettik. Çünkü antiviral tedaviyle lezyon tamamen ortadan kalkmış oldu. Hastayı takibe aldık ve daha sonra 2 yıllık kendi tecrübelerimize baktık. Çünkü bildiğimiz kadarıyla, dünya literatürünün bahsettiği kadarıyla COVID pnömonisi akciğerdeki radyolojik bulguları, infiltrasyon, konsolidasyon en sık rastlanan bulgular. Daha nadir rastlananlar ise halo, ters halo gibi nadir rastlanan bulgular. Bu tür tümöral tutulumdan çok bahsedilmemiş dünya literatüründe. Kendi hastanemizde şimdiye kadar COVID tanısı koyduğumuz, ayaktan ya da yatarak tedavi ettiğimiz hastaların grafilerine tekrar baktık. Bütün hastaları tekrar taradık. Bu tür bir tutuluma rastlamadık kendi tecrübelerimizle. Şehir dışında, büyük şehirlerde COVID şefliği yapan diğer arkadaşlarımızın deneyimlerine başvurduk. Onlardan da böyle bir geri bildirim almadık. Bu durumda bildiğimiz dünya literatürünü yeniden gözden geçirme gereği duyduk. Geniş bir literatür taraması yaptık. Benzer bulgulara rastlamadık. Çünkü hastamızda ilginç olan hem semptomları yoktu, COVID'e dair semptomlar yoktu, hem de radyolojik olarak COVID'le uyumlu olmayan bir tümöral tutulum şeklindeydi. Biz de literatüre katkı sağlamak amacıyla bilgimizi literatür bilgileriyle paylaştık.